Efendim geldik son performansa. Etliye sütlüye karışmadan, kimsenin tavuğuna kış demeden, üstelik yarışa sonradan dahil olmasına rağmen sessiz ve derinden ilerleyişini sürdürüyor ve sahnenin kapanışını yapıyor. Şimdi sahne onun, Merve Sevin podyumda.
Sevgilim sen ve ben sevgiden çok ayrı şeyler anlıyoruz. Sen güce, bense aşka aşığız. Bu yüzden anlaşamıyoruz.
İçimde koskocaman bir yer, sana da başkalarına da yeter. Bu yürek aşkla ölür bin defa, bin defa doğar aşkla yeniden.
Gelir geçer ne sevdalar, değişir her şey, değişir insan.
Seneler sonra utanır herkes bu boş, anlamsız küçük oyunlardan.
Ateşle oynama, ateşle oynama, sonunda ellerin, dillerin yanacak.
Dilersen gel beni bir kere daha vur, vurduğun yerlerde güller açacak.
Ateşle oynama, ateşle oynama, sonunda ellerin, dillerin yanacak. Dilersen gel beni bir kere daha vur, vurduğun yerlerde güller açacak.
Sevgilim, anlamsız bu savaş, savaşlardan daha güçlüdür aşk. Bitecek kavgalar, bitecek ki bu hayat. Sevgilim, bizi aşk kurtaracak.
İçimde koskocaman bir yer, sana da başkalarına da yeter. Bu yürek aşkla ölür bin defa, bin defa doğar aşkla yeniden.
Gelir geçer ne sevdalar, değişir her şey, değişir insan.
Seneler sonra utanır herkes bu boş, anlamsız küçük oyunlardan.
Ateşle oynama, ateşle oynama, sonunda ellerin, dillerin yanacak. Dilersen gel beni bir kere daha vur, vurduğun yerlerde güller açacak. Ateşle oynama, ateşle oynama, sonunda ellerin, dillerin yanacak. Dilersen gel beni bir kere daha vur, vurduğun yerlerde güller açacak.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol.
Eşlik ettiğin için çok teşekkürler.
Ay dilim damağım kurudu. Ben bayağı söyledim çünkü.
<laughs> Hoş geldin Merve.
Hoş buldum.
Heyecanlandın mı?
Evet.
En son çıkınca da tabii.
Evet. Ve ilk kez böyle bir şey yapıyorum yani.
Sevdin mi?
Evet, çok eğlenceli.
Güzel. Konseptin var mı?
Yok.
Peki, Erol Evgin ve Sıla düetini tercih ettiniz.
Evet, aynen.
Niran.
Ya sen benim modelimi nereden buldun düet yapıyorsun?
<chuckles> Geçen haftadan, geçen haftadan tanışmıştık.
Çok fenasın. Ben onu çok seviyorum. O benim canım. İyi ki yaptınız. Çok iyidir. Ee, çok güzel gözüktünüz.
Evet, çok iyi. Evet.
Çok beğendim. Sevdiğim de bir şarkı.
Benim de.
Elbisene gelince saçın çok güzel.
<chuckles>
Elbisenin şu üst kısmını beğendim ancak alt kısmını pek beğenemedim. Şort olduğu için içinde. Ya bilmiyorum, hoş gözüküyorsun yine de yani gözüme batan bir şey yok. <laughs>
Teşekkür ederim.
Dilara.
Ee, şovunuz güzeldi. Ben elbiseni beğendim. Sadece saçın daha farklı mı olsaydı dedim. Ben bu saç modelini sevmiyorum şurada. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Simay son yorum.
E, şovun güzeldi. Elbisenin üst kısmını çok beğendim. Alt, alt kısmını beğenemedim.
Teşekkür ederim.
Beğenmedim. Hazır mısın?
<chuckles> Evet.
Geçebilirsin.
Ay Merve gelmiş.
Merhaba, hoş buldum.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ay o ne güzel şarkıydı.
Ya değil mi?
Evet, çok güzel.
Ah Sıla'cığım ya.
Evet ya. Sılam benim ya.
Ağzınıza sağlık.
Erol Evgin tabii bir de.
A, tabii tabii tabii
Tabii. Esas
Evet.
tabii yani.
eser sahibi.
Tabii ateşle oynama diyor. Ama ateşi seviyoruz mesela ben. Ateşe bayılıyorum yani.
Bayley.
Zaten ben hep yangınlardan geldiğim için yangını seviyorum, ateşi seviyorum. Onun için bu şarkı tam bana göre sanki.
Hem aslında ateşi seviyoruz diyor, hem oynama diyor. Çok anlamlı şarkı. Ben çok seviyorum. Ondan bunu söyledim.
E işte ateşin içinden az yara alarak geçmek çok önemli tabii.
Evet.
Evet, e, çok güzel bir çift oldunuz. O nedir, sevgilin mi senin?
Aa, hayır.
Değil.
Şey, Niran'ın manken arkadaşı.
Ama bana söylemişti Merve'ye aşık o.
Ne?
Hayır, öyle bir şey yok.
Ee, biz bir gün dışarı çıktığımızda o çocuk da vardı. Bana gizlice söylemişti ben Merve'ye aşığım. Ama Merve'nin haberi yoktur belki.
Yok, o şakasına söylemiştir. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmaz, olamaz. Yakın arkadaşız.
Senin söylediğin şeyler bazen ben şehir efsanesi olarak <laughs> bakıyorum.
Kesinlikle öyle.
Aa, yarası varmış da nasıl da çığlık atıyor.
Umarım bir gün kendi kazdığın kuyuya kendin düşmezsin diyorum ve susuyorum.
Ya sen kazıma da ben düşmem.
Bahar.
Ee, elbisenin e, kol modelini beğendim ama artık göbekteki açığı sevmedim çok.
İyice de kayıyor.
Orası kapalı olsaydı daha iyiydi. Bir de artık o e, onu da sevmedim. Artık aşağıya kadar olsaydı. Böyle bir tango elbisesine benziyor orası.
Evet.
Keşke daha bir tül ilave olsaydı. Ama genel havanı çok beğendim. Saçlarını hep değişik yapıyorsun. Bu benim hoşuma gidiyor. En azından değişik değişik şeylerle geliyorsun. Merveciğim sekiz veriyorum hayatım.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Merveciğim.
Ay.
Merhaba, hoş buldum.
Merhabalar. Ee, çok güzelsin.
Hı, teşekkür ederim.
Elbisenin üst kısmını ben de çok sevdim. Altı keşke uzun olsaydı. Ee, ama gayet güzel bir performans sergiledin. Saçın, makyajın, ayakkabın gayet yerinde. Ben de sekiz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Em, çok güzel bir şarkı seçmişsin bir kere. Sıla kalbim yani.
Ay, evet.
<laughs> Erol Evgin'e de selam olsun. Ee, saçın, makyajın efsane. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Kaşları karartmış değil mi bugün?
Biraz kaşlar kara.
Evet. Bir, aslında benim biraz daha kalındı ama burada boyarken çok kalın olmuyordu. Bugün yine kendim gibi yaptım.
Güzel olmuş. Bence böyle devam edebilirsin.
Olmuş mu? Ya.
Kömürcüğüm.
Elbisenin üstü muazzam.
Burası.
Ama altı için aynı fikirde değilim. Ee, öyle bir etek boyunda o bantlı ayakkabıyı giymeyeydin keşke.
Hmm.
Ee, ama çok zarifsin.
Keşke.
Yine siyah kuğu gibisin.
Teşekkür ederim.
Sekiz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Merveciğim hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Şimdi şov güzeldi, düet yaptın. Ee, elbise onu e, iyi kaldırdı. Yani ya- yanlış bir şey görmedim. Ee, keşke bugün sahne senin, yani bu adını biraz daha şov, biraz da kendine bir şey katsaydın. Yani playback şarkı söylemekte
Ben söyledim şarkıyı, sesim kısıldı. <chuckles> Kendim kattım aslında.
ben bu playbacklerin çok fazla yorucu bulamıyorum. Çok e, sıradan bir şey olarak bakıyorum.
Hı hı.
Ha dans ve playback şarkı yapmak başka bir şey. Yani e, elbisenden dolayı, elbiseni de çok beğendiğim için bu kadar yüksek puan verdim. Yoksa daha düşük olurdu.
Teşekkür ederim.
Merve.
Merhaba. <chuckles>
Merhaba. Beni benden aldın. Şu yaptığın düetle benim de çok sevdiğim parçalardan birisi.
Ya.
Bir de sende çok enteresan bir enerji var. O enerjiyi ben alıyorum ve bana geçiyor. Galiba biraz buna hafif karizma da diyebilirim. <laughs> Ama bunu daha da ortaya çıkarman gerekecek. Utangaçlığın gittiği zaman bu ortaya çıkacak.
İnşallah. Evet, inşallah.
Yani bir ışığım var. Çok ten görüyorum ve Merve. Üstte ten, kolda ten, aşağıda ten, her şey ten. Keşke onları kapasaydın. Demin Nur'um söylediği aynı ona katılıyorum. Öndeki tüller uzun olaydı, şurada ten olmayaydı. Belki ben sana en iyi puanlardan birini bugün verecektim. Ama çok ten yapmışsın ki ben pek çok sevmiyorum bu kadar ten.
Olsun.
O zaman ten points.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ederim.
Sekiz.